Alanya Belediyesi Yeni Hizmet Binası'nda çalışmalar tüm hızıyla sürüyor. Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, şantiye sahasını ziyaret ederek binanın son halini yerinde inceledi ve çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Ee, şu an seramik ve şey ekibi oradan kimin ayağı bilmiyorum.
Başkan Yücel'e İcracı Müdürlüklerinden sorumlu Başkan Yardımcısı Özgür Karamut, Kentsel Tasarım Müdürü Sibel Ademoğlu, teknik ekibi ve yüklenici firma yetkilileri eşlik etti.
Değil de Aslan ağacı keselim diyor.
Çalışmaların ulaştığı son aşama hakkında bilgiler veren Başkan Yücel, projenin hızla yükselmeye devam ettiğini belirtti.
Mekanik ve elektrik işlerimiz dış cephenin ta, e, kaplama aşamasındalar ve artı camlama ve e, puntolama işlerine devam ediyor. Şu anda içeri
Sıhhi tesisat, mekanik tesisat, mermer, granit, şap, sıva, izolasyon gibi çalışmaların tamamlandığını, havalandırma, klima drenaj, ağır çelik kaplama, kuvvetli akım ve kablolama, asma tavan ve zayıf akım çalışmalarının devam ettiğini belirten Başkan Yücel, son rötuşların yapıldığını ifade etti.
geçildi ve malzemeler yavaş yavaş depolama şeklinde e, şantiyemize iniyor. İnşallah e, hızlı bir şekilde en kısa zamanda belediye hizmet binamıza e, arzu ettiğimiz ve <clears throat> şehrimize bir e, vizyon kazandıracak, kentle bütünleşecek bir.